Bir illegal yapıya hayat hakkı,
AK Parti terör hükümlüsü Selahattin Demirtaş'ı yerel seçimlerden önce tahliye edecek. Bu çarpıcı iddia meclis kulislerine yansıdı. Terör hükümlüsü Selahattin Demirtaş'ın eşi Başak Demirtaş'ın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı adaylığı ile ilgili çıkışı kulislerin gündemindeydi. Ulusal Kanal'a konuşan milletvekilleri AK Parti'nin Selahattin Demirtaş'la İstanbul merkezli yerel seçim pazarlığı yaptığını söyledi. Pazarlığa göre seçimlerin hemen öncesinde Selahattin Demirtaş'ın tahliyesi karşılığında Başak Demirtaş DEM Parti'den İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı olacak. AK Parti'nin bu hamlesiyle C H P İstanbul'da DEM Parti seçmeninin desteğini alamayacak. Ulusal Kanal'ın edindiği bilgilere göre AK Parti Selahattin Demirtaş'la MİT üzerinden görüşme yaptı. AK Parti'nin görüşmeler neticesinde DEM Parti'nin İstanbul'da istediği Esenyurt, Sultan Gazi ve Adalar Belediye adaylarına düşük profilli isimleri belirlediği değerlendiriliyor.
Sevgilerimizi iletiyorum. Bakın bu sabah grup toplantısında Bahçeli bir konuşma yaptı. Türkçe konuşmayanların mecliste yeri yok diyerek
Öte yandan DEM Parti Genel Merkezi'nde AK Parti ile Demirtaş arasındaki pazarlık konusunda tam bir görüş birliği bulunmuyor. Demirtaş, DEM Parti Genel Merkezi'ni de bu pazarlığa ikna etmek için açılım sürecinin başlatılmasını istiyor.
Mücadele ettiğin, uğruna mücadele ettiğin
Hukukçularsa meclis gündemindeki sekizinci yargı paketindeki infaz düzenlemesine dikkat çekti. Tutuklu kaldığı süre gözetilerek Selahattin Demirtaş'ın tahliyesinin mümkün olabileceği belirtildi.
bir illegal yapıya hayat hakkı,
AK Parti terör hükümlüsü Selahattin Demirtaş'ı yerel seçimlerden önce tahliye edecek. Bu çarpıcı iddia meclis kulislerine yansıdı. Terör hükümlüsü Selahattin Demirtaş'ın eşi Başak Demirtaş'ın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı adaylığı ile ilgili çıkışı kulislerin gündemindeydi. Ulusal Kanal'a konuşan milletvekilleri AK Parti'nin Selahattin Demirtaş'la İstanbul merkezli yerel seçim pazarlığı yaptığını söyledi. Pazarlığa göre seçimlerin hemen öncesinde Selahattin Demirtaş'ın tahliyesi karşılığında Başak Demirtaş DEM Parti'den İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı olacak. AK Parti'nin bu hamlesiyle C H P İstanbul'da DEM Parti seçmeninin desteğini alamayacak. Ulusal Kanal'ın edindiği bilgilere göre AK Parti Selahattin Demirtaş'la MİT üzerinden görüşme yaptı. AK Parti'nin görüşmeler neticesinde DEM Parti'nin İstanbul'da istediği Esenyurt, Sultan Gazi ve Adalar Belediye adaylarına düşük profilli isimleri belirlediği değerlendiriliyor.
sevgilerimizi iletiyorum. Bakın bu sabah grup toplantısında Bahçeli bir konuşma yaptı. Türkçe konuşmayanların mecliste yeri yok diyerek.
Öte yandan DEM Parti Genel Merkezi'nde AK Parti ile Demirtaş arasındaki pazarlık konusunda tam bir görüş birliği bulunmuyor. Demirtaş, DEM Parti Genel Merkezi'ni de bu pazarlığa ikna etmek için açılım sürecinin başlatılmasını istiyor.
mücadele ettiğin, uğruna mücadele ettiğin
Hukukçularsa meclis gündemindeki sekizinci yargı paketindeki infaz düzenlemesine dikkat çekti. Tutuklu kaldığı süre gözetilerek Selahattin Demirtaş'ın tahliyesinin mümkün olabileceği belirtildi.
Merhaba arkadaşlar, ben Halil Nebiler. Ulusal YouTube kanalına göz attığınız için peşin peşin teşekkür ederim. Eğer daha fazla video, program özeti, ne bileyim canlı yayın falan izlemek isterseniz sağ taraftaki abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Butonlar da aşağıda mı yukarıda mı? Aşağıda galiba, değil mi? Heh, oraya tıklayabilirsiniz. Son dakika haberleri için ulusal uygulamasını indirmeyi unutmayın. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim.